Evet, şu kutuya artık bir geçelim. Bu önemli. Ayakkabılar burada çünkü. Şunları bir çekelim şuradan. Şöyle bir bebek arabası var. Haydi bismillah diyelim. Bu kutu bizim için en önemli kutu arkadaşlar. Çünkü bunu görerek bu fiyatları açıkçası verdik. Aldo'nun içerisinden Aldo çıktı. Kemer neymiş? White Off gibi yapmışlar ama. Evet, White Off bir kemer var. Bunu bilmiyorum. Bu modele bakarız. Şu bir marka mıdır? Polo bir kemer. Şunları bir çekelim. Şimdi burada iki ayakkabı var. Depoyu bu ayakkabılar için aldık arkadaşlar. Birisi gördüğün gibi eyvah eyvah. Eyvah eyvah çöp. Görüyor musun? Bu kankacığım çöp artık. Yani şu ayakkabı 500-600 dolarlık bir ayakkabı. Ama maalesef çöp olmuş. İyi, bu yine de satar. Şunu 150-200 dolara satacağız. Ya şu anda 500 dolar eksideyiz, öyle söyleyeyim sana. Bak bu da çok güzel bir model. Orijinal bir ürün. Ama tabii bir onun kadar pahalı bir model değil. Şunlar normal markalar. Şu biraz daha değerli. Şunları bir çekelim. Başka marka var mı? Ulan bazı ayakkabıları da öyle bir kullanmış ki usta. Hani bunlarla top falan oynamış sanki. Bak şu da yine güzel bir Nike modeli. Heh, bir tane Balenciaga var. Harika. Sağlam mısın? İyi, bu sağlam. 42 numara sağlam bir Balenciaga. 150-200 doları var. Şu da yine Air Max 40 dolar. New Balance 10 dolar. Şunlar artık kötü durumda. Şunları şöyle bir çekelim. Reebok var. Hugo Boss. Nasılsın sen? Bu da iyi durumda. Bir 40'ı vardır bunun da. Zara Man. Timberland'imiz 40 dolar. Şunlar yine Timberland. Bunları biraz şekil yapmış, boyamış. Ama üzüldük mü? Üzüldük vallahi. Niye? Çünkü en önemli ayakkabı maalesef kopmuş.